Sazabi dayı dehşet. Buraya dizmişler Onesan Tachi'leri. Sogaki'nin teki. Oo, Snorlax. Bak bunu alırım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda Singapur'daki anime dükkanlarına ve Japon marketlerine bakacağız. Yani bir nevi tam bir Japonya vlogu olacak ama Singapur'da. Zaten Naruto tişörtümü de giydim ve otaku modunu açtıysa haydi başlayalım. Şimdi Suntec City adlı bir A V M'deyiz. Burada hemen hemen bütün e, anime dükkanları toplanmış durumda. Ve ilk mağazamız Otaku House. Burada gachaponları sıralamışlar. Pokemon'lar. Jujutsu no Kaisen miydi? Öyle bir şeydi ya bu. Bu da aynı seriden. Bleach tabii. Dragon Ball. Ya bu da şeydi, Slime. Başka ne varmış? Bu tarafta tanıdığım bir şey yok. Yine Pokemon. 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 Oo, Snorlax. Bak bunu alırım. Neyse diğer kalanlara da bir bakayım ne var. Ondan sonra deneriz bunu. Hemen yan tarafında yine Jujutsu Kaisen var. Spy Family var. Boku no Hero Academy var. Buradakiler de yine Pokemon. Son olarak da bunu koymuşlar. Bu Evangelion mu ya? Galiba. Tam çıkartamadım ama. Neyse. Yalnız şurada da iki x demiş ama bu o zaman dört dolara falan mı çalışıyor? O zaman para bozdurmam lazım. Bir dakika. Para bozdurup geliyorum. Şimdi. iki oraya. iki de buraya. Snorlax gelirse iyi olur ya. Haydi gençler. Bismillah. Geldi. Bu ne renk? Sarı geldi. Sarı Pikachu mu yoksa ya? Bir dakika. Bunu bir açmam lazım. Tek elle açamam. Açıyorum bir dakika. Charmander çıktı ya. Neyse bu da kötü değil canım. Charmander'ı de severiz. Haydi son bir kez daha Snorlax için deneyeyim ama inşallah gelir bu sefer. Böyle daha rahat ya.
Haydi bakayım. Sarı çıktı, büyük ihtimal Pikachu. Yani tahmin ettiğim gibi Pikachu çıktı yine. Snorlax'ı alamadık. Şimdi daha fazla da denemek istemiyorum ya. Bu işin sonu yok. Charmander ve Pikachu ile idare edeceğiz. Gerçi bu uzak doğu seyahatimde topladığım e, anime eşyalarını, figürlerini, bunları falan bir ara döndüğümde belki e, çekilişle sizlere dağıtmayı düşünüyorum. Yani bunlar aslında siz abonelerim için aldığım şeyler. Kendim için değil yani. Ama tabii Snorlax olaydı kendime ayırırdım. <laughs> Şimdi içeri geçelim. Kamen Rider serisinden figürler var. Fiyatı yirmi dokuz doksan. Şunu bir yerden gözüm çıkartıyor ama bu şey değil mi ya? Slime'deki e, şeytan. yirmi dokuz doksanmış bu da. Aa, Ram varmış burada bak. Fiyatı elli bir. Bayağı pahalıymış ya. Alt tarafı küçük çiğ bir, bir figür yani. elli bir Singapur doları. Evet. Buradaki de filmde, neyse spoiler da vermeyeyim ama Kusogaki'nin teki. Öyle diyeyim. Şu çiğbiler güzel ama ya. Bunlar güzelmiş. Ne kadar ki bunlar? yirmi üç doksan. yirmi beş doksanmış. Fena değil. Oo, bu taraf bildiğiniz Gundam tarafı. Gundam'ın birçok serisi var da birkaçını izledim ama çok zaman oldu. Bunlar kit yanılmıyorsam. Direkt figür değil de yapman gereken kit. M G kit serisi. Bunlar Chibi galiba. Aynen, bunlar Chibi. Sazabi dayı dehşet. Aslında Sazabi alabilirim ya. Ama şimdi Japonya'ya da saklamak lazım biraz bir şeyler. Şu eski Majin Kaiser serisinden. Bunun ovalarını çevirmiştim ya. üç tane ovası vardı. Onun altyazısını yapmıştım yıllar önce. O aklıma geldi. Buradakiler küçük H G figür serisinden. O yukarıdakiler M G'di. Daha büyük. Alt tarafta ise burada Sinanju abimiz var. Gerçi Naruto atmışlar iki tane buraya ama. Şu Boruto'dan. Diğerleri normal Naruto'dan. En alt kısımda şu Bleach'ten en alttaki ikisi ama üsttekiler de herhalde şu Hololive denilen bir seriden.
Fiyatları neymiş ki ya? Fiyatları unuttuk bak. otuz iki Singapur dolarıymış. Yan reyonda One Piece'leri doldurmuşlar. Ya isimleri tek tek saymayacağım şimdi zaten. Gerçi kutuların üstünde isimleri yazıyor en azından. yirmi dokuz doksanmış bu arada fiyatlar. Üst tarafta Kimetsu no Yaiba'yı koymuşlar. Fiyatları yirmi yedi doksan. Burada da yine çeşitli serilerden karakterlerin peluşları var. Aha! Snorlax! Yine çıktın karşıma. Snorlax! En üst rafta o Mazinger Zero diyor. Yine Mazinger Kaiser serisinden. Ya figürdür ya da Gundam gibi e, kit, yapma kittir. Büyük ihtimal. Gundamlar yine. Yan reyon. Kaizen. Bunlar da slime tayfasından. Ne kadarmış fiyatları? yirmi dokuz doksan. T L'ye çevirmekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Siz normal e, o günkü güncel kur üzerinden Google'dan falan zaten fiyatı T L olarak bulursunuz. yirmi dokuz doksan. En üst katta Dragon Ball serisinden karakterler. K M H M H yani. <laughs> Sıradaki mağazaya geçelim. İçeri girelim bakalım. Şöyle hızlıca göstereceğim. Artık serileri saymayacağım. Zaten bilindik seriler. Hepsini sayınca daha uğraştırıyor. Video zamanı da çok alıyor. yirmi dokuz Singapur doları. Burası aslında diğer dükkandan biraz daha büyük. O yüzden daha fazla şey büyük ihtimal vardır burada.
Şöyle devam edelim. Titanlardan altmış üç dolar. Chainsaw Man altmış üç dolar. seksen dolar. Genel olarak altmış ile seksen dolar arası. Burada Chibi modları var. yüz yirmi ile yüz on dolar arası. Arada bir seksen kaynamış. Bunlarla doksan ile yüz altmış dolar arası. yüz ile yüz yirmi dolar arası. Burada anahtarlıklar var. Hero Academia da varmış. kırk dolar. Set iki, dört, beş. beş tane. Neydi bunun ismi ya? Chainsaw Man'den ama hatırlayamadım şimdi ismini. Bir itfaiye serisi vardı ya. O seriden bu da. Şunu gözüm bir yerden çıkartıyor ama Undead serisi vardı, ölmüyordu. Ondan olması lazım. Çok fazla da serileri saymak istemiyorum ya aslında. Video fazla uzun olur böyle. O yüzden çok fazla seri saymayacağım. Arada söylerim. seksen beş buradaki. doksan sekiz Singapur doları. Zoro. Sonunda Zoro bulduk ya. dört yüz on beş galiba. Bayağı pahalı. Ama kaliteli. Çok kaliteli. Hemen yan tarafında yine bir Zoro, başka bir figürü var. O da üç yüz yirmi. Güzel figürler ama fiyatları da güzel bunların. Şurada da Yu-Gi-Oh!'dan dev bir figür var. Herhalde Obelix ismi. Üstünde de Yu-Gi-Oh serisinin ejderhası var. Silver the Sky Dragon demiş. Dev figürler ama fiyatları da dev. üç yüz otuz Singapur doları. Fate Stay Night'tan. Ama bu Fate Apocalypse miydi? Öyle bir şeydi. Farklı bir rot yani şey. Rot değil de farklı bir versiyon diyelim. Bunun fiyatı iki yüz yirmi iki Singapur doları. Şu da Fate'den yine. Hepsi Fate'den büyük ihtimal. Aynen, hepsi Fate'den. Yalnız üç yüz otuz yedi Singapur dolarıymış. Bayağı pahalı. Daha küçük boyutlu figürler. seksen Singapur doları. Burada da Onesan Tachi'leri koymuşlar.
Oo, bu ne öyle ya? Dev bir Eren figürü. X-Large. Ne kadarmış bu? üç yüz altmış iki Singapur dolarıymış. Vay vay vay. üç yüz Singapur doları. Bu da üç yüz seksen beşmiş. Albedo varmış burada. üç yüz altmış Singapur doları. Eren Yeager. Attack on Titan. Bayağı büyük bir figür galiba ama. Güzel figür. Daha küçük figürler. otuzmuş bu da. Levi'ninki de aynı şekilde otuz. Daha çiğ bir versiyonları var. Bunlar da seksen ile yüz otuz arasında değişiyor. Ya bu güzelmiş bak. seksen beş Singapur doları. Uzun dev titan var. Yanına birkaç tane küçük titan var. Bir de kafası iki farklı değişik görünürde. Eren'in titan hali var. Kolları farklı. Değiştirilebiliyor. O da yüz on üç Singapur doları. Yani fiyatlar Singapurlular için fena değil de bizim için aşırı pahalı. Şimdi sıradaki mağazaya geçelim. Burada meğerse iki tane Latendo dükkanı varmış. Direkt dev bir Gundam heykeli koymuşlar. Herhalde bu vardır bir beş on bin dolar. Alacaksın, eve götüreceksin işte. <laughs> Neyse içeriye bir girelim bakalım. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum. Fiyatlar genelde otuz ile yüz Singapur doları arası. Karaktere göre değişiyor işte fiyatlar.
Warhammer maketi koymuşlar buraya da. Ama bu biraz bana e, StarCraft'ı anımsattı ya. Sanki böyle Zergler saldırıya geçmiş. Bizim Terranlar savunmada. Cloud. Final Fantasy yediden. Final Fantasy yedinin remake çıkmıştı ya. Yalnız bayağı sağlam Cloud'un figürü. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı altı yüz yirmi altı Singapur doları. Vay vay vay. En pahalılarından biri. Şu jelatinler bir de parlamasa daha güzel çekecekti. Evet, boyalar da var burada. Kitleri boyamak için aksesuarlar, aletler, boyalar. Burada da yine çeşitli seriler. yetmiş sekiz Singapur doları demiş. Aslında bu tarz büyük bir figür için ucuz. Demek ki kutusu büyük. İçerisindeki figür küçük olabilir. Çünkü fiyat olarak dediğim gibi ucuz. Bu da altmış Singapur dolarıymış. Buradaki ise yüz yirmi sekiz Singapur doları. Burada yüz kırk, yetmiş, seksen altı. Burada büyük bir Thanos var. Ne kadarmış? beş yüz elli Singapur doları. Marvel'lar yine. Michael Jordan bile var. yüz yetmiş iki Singapur doları. Ha, Chibi de yapmışlar. Thor'un Chibi'si. Ne kadarmış? yüz yirmi sekiz Singapur doları. D bir Gundam var. dört yüz doksan Singapur doları. yüz iki Singapur doları. Bu da yüz yirmi sekiz Singapur dolarıymış. seksen. Ee, seksen devam ediyor. seksen dokuz. Bu da doksan dokuz. Bunlar yüz on altı. yüz kırk sekiz. Burası bayağı bir Gundam bölümü. seksen dokuz. Neymiş? yüz yirmi beş. Yani burası bayağı bayağı dolu bir Gundam reyonu.
Ve Don Don Donki'ye geldik. Burası ünlü bir e, Japon marketi. Hemen hemen her şey var. Mandalina var. yedi doksan. Kaç? beş tane var. Japon üzüm. on üç doksan. Burada büyük büyük koca koca şeftalilerimiz var. İki tanesi on beş seksen. Tabii ben yine fiyatları öyle veriyorum. Siz güncel kurdan çevirirsiniz artık geleceğiniz zaman. Burada da on iki seksen. Herhalde kalite kalite fiyatlar değişiyor. Mesela bu daha büyük. O yüzden fiyatı biraz daha fazla. on sekiz seksen. Sebze tarafı patlıcanımız var. Güzel musakka olur. Ya da şakşuka olur. altı doksan. Göbek var burada. dört doksan. Domatesler beş doksan iki tane. Şöyle küçük çeri domatesler var. Onlar da üç doksan. Mantarlar. Uzak doğu mantarları. Bunların fiyatları bir doksan. Çeşit çeşit mantar var ya. Genelde bir ile üç arasında değişiyor fiyatları mantarları. Kırmızı biber. Bayağı küçük ama üç doksan. Yeşil biber iki elli. En ucuzları karnabahar çıktı. Yumurtalar. Yumurtalar ne kadarmış? beş elli. Bu altı doksan. Oo, et reyonu. Bu şabu şabu diye yazıyor. Herhalde haşlama şabu şabu oluyordu yanılmıyorsam. Bunlar dana. Bir de Wagyu diye yazıyor. Yüksek kalite etlerden. iki yüz gramı yirmi dokuz seksen. on sekiz seksen. Yakiniku. Yani kızartmalık olanlardan. Burada yine daha ucuza ve gramaj biraz daha düşük versiyonları var. Yani fiyatlar aslında buradakiler için son derece iyi. Tabii bizim için pahalı. Burada ortalama ücret yanılmıyorsam altı bin küsür Singapur dolarıydı. Asgari ücret de iki bin iki bin beş yüz civarı bir şeydi yanılmıyorsam. Burada da soslu tavuklar var.
beş dolar falan. üç yüz elli gram civarı. Şurada kıymalar var. on dolar. Yaklaşık kaç grammış bunlar? iki yüz elli gram yaklaşık. Burada da somonlar var. Somon iki dolar. Sudan ucuz resmen. Şuna bakın. yüz gram demiş. iki dolar. Yani kilosu o zaman yirmi dolar. Bir somonu yirmi dolara yemek Türkiye için belki kötü olabilir ama burası için mükemmel. Buradaki somonlar on dört kırk dokuz dolar ama üç yüz yirmi iki grammış. Burada kutu olarak meyve suları var. Geçer fiyatı söylememe gerek yok. Kameradan çıkıyordur eğer bulanık çıkmıyorsa. Şurada bir pudingimiz var. yüzde elli indirimli demiş. bir doksan beş. Alalım ya madem. Bir tane. Deneriz. Oo. Kek reyonu. Bak en sevdiklerim. Bayağı da büyükler ha. Hokkaido Roll. dokuz seksen. Burada cheesecake'ler var. Bunların fiyatları dört doksan. Derken bu tarafta da ne varmış? Bunlar ekler değil mi ya? Ne kadarmış? Ekler dokuz doksan. Ve burada yine bizim güzel keklerimiz var. Şöyle karışık meyveli. Fiyatı üstünde yazmıyor ama şuradaki geçerli zaten. Bir tanesi sekiz elli, iki tanesi on dört doksan. Burada profiterol içi bunlar galiba ya. İçindeki hamurlar olur ya. Genel olarak dört doksan bunlarda. KitKat'lar. Ne bu, maçalı mı? Ya da yeşil çaylı. Maçaymış. dört doksan. Kavunlu KitKat. Bourbon deyince dedim hayırdır. Viskili falan mı? Milk wafer diyor. üç doksan. Bisküviler falan. Yine farklı çeşit çikolatalar.
Yine çikolatalar, abur cuburlar. Pokiler var burada. Animelerde sürekli gördüğümüz yani meyve kreması kaplı çubuk kraker. Cipsler var burada da. Kimetsu no Yaiba'nın herhalde cipsi bu da. Mısır patlağı tarzı bir şey gibi görünüyor ama. Yine çeşit çeşit cipsler. Bu herhalde ekşi tatlı tavuk aromalı ama meyve aromalı şeftali. Onun bile cipsini yapmışlar ya. Yok artık. Antep fıstıklı cips. Bu niye bizim aklımıza gelmedi ya? Antep fıstığın ana vatanı olarak biz niye yapmadık bundan? He, yapsak kimse alamaz. Doğru ya. Çok pahalı olurdu. Affedersiniz, doğru. Benim hatam. Kabul ediyorum. <laughs> Bentolar. sekiz doksan. sekiz doksan, yedi doksan. Yani bunları al, normal mikrodalgada ısıt, hemen ye. Uğraşma. Paket mochiler. İki tanesi beş elli. Bunlar da mochi. Warabi mochi. Farklı bir tarz. Bizim şeye benziyor aslında. Lokuma. on dört elli, on altı doksan. Bunlar çay. Green tea. Şu Japonlar bu yeşil çayı çok seviyor ya. Yarım litre üç dolar. Şurada Usopp'u gördüm. One Piece temalı green tea. Gerçi üzerinde bayağı meyve var ama karışık meyveli olabilir. Ama buradakiler de aynı şekilde yine çay. İşte ananaslı var, limonlu var. Alt tarafta şeftalili falan var. Meyveli çaylar. Buradakiler kahve yanılmıyorsam. Şurada latte. Buradakiler de kap yemekler. Miso soup demiş. dokuz doksan. Japonların sevdiği miso çorbası.
Kapta çeşit çeşit yiyecekler işte. Bunda da fasulye var mesela. Yani sadece noodle değil. Karışık kap yemekler. Hello.
Very good evening.
Thank you.
Uh, do you need a bag?
No, uh, I will eat there. Şimdi şuraya bir yere geçelim. Oturup yiyelim bakalım. Yani biraz cıvıkmış. Daha katı bekliyordum ama dalgalanıyor. Yani jel misali. Neyse bir tadalım bakalım. Tadı nasılmış? Itadakimasu. Hmm. Karamelliymiş. Tadı gayet güzel ama. Hatta bizim pudinglerle yarışır. Gerçekten güzel. En dipte herhalde yine karamel var ama daha koyu kıvam bir karamel. Yani tadı biraz daha koyulaştırıyor. Çok fazla değil ama. Yani sonucu garip bir şey çıkmadı. Alırken rahat olun. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olup yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere tekrardan. Takipte kalın, hoşça kalın.